Ben tutabileyim şimdi.
Artık tutabilirsin, evet, dikkat et ama. Çimenliğe gidiyor. Biraz bırak eğlensin. Çimenleri özlemiş köpek. Bak nasıl kokluyor yerleri, gördün mü? Bak toprak nasıl çimenlenmiş. Ateş ne güzel olmuş. Yemyeşil ya. Ay mis gibi.
Dikkatli geçmemişsin.
Evet.
Hayır fındık oraya gitme. Gitme.
İz sürüyor fındık. Acaba kimin kokusunu aldı? Ateş. Fındık ipucunu buluyor şu an. Biliyor musun? Ateş, her yer yeşillenmiş Ateş. Bahar geliyor.
Ne?
Oh, mis gibi bahar geliyor.
Evet anne, havuzu açılmak üzere.
Ateş, sen bahar ayını mı çok seviyorsun, yaz ayını mı?
Bahar.
Bahar. Ama dondurma yazın yeniyor, biliyor musun? Yine aynı fikirde misin? Bahar mı yaz mı?
Ya.
Tamam, bu tarafa doğru dönün. Havuzun etrafından dönün gelin. Şöyle dönün. Havuzun etrafını dönebilirsin.
Bakın şu bak şu havuzu.
Evet, bu süs havuzu anneciğim.
Bir tane daha büyük fındıklar şimdi şu buna biniyorum.
Evet. Gondola mı? Fındık gondola binemez ki anneciğim.
Bakın şimdi. Fındık atla kaşım atla.
<laughs> Hmm.
Anne. Kucağına indirsene şuraya.
Yok, şimdi o gezmek istiyor çünkü evde sıkıldı, biliyor musun? Evde sıkıldığı için dışarıda birazcık eğlenmek istiyor. Bak her yere bakıyor. Gördün mü? Oraya koyma, orası çamurlu biraz.
Fındık
Fındık gel buraya. Çamura gitmiyoruz kızım. Gel buraya. Biz bu tarafta yürüyüş yapıyoruz.
Evet anne, beni salıncağa bindi.
Salıncağa mı? Hadi parka doğru gidelim o zaman, bindireyim.
Anne fındık oraya gelmiş.
Sen gidersen o da gelir peşinden.
Gel. Anne.
Kızım gel de gelir.
Anne gel gel gel. Anne koşuyorum geliyor bak. Anne bak koşacağım gel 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 gel.
Evet.
Gel gel gel. Anne gel.
Geliyorum.
Anne.
Geliyorum.
Fındık. Fındık. Fındık.
Şimdi bunu alalım.
Ateşmiş. Anne sen.
Evet, aa şurada kedi var. Pis, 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 pis. Bak kocaman bir kedi. Pis, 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 pis.
Anne gidiyor.
Gel kedicik gel. Fındık bak orada kedi arkadaş var. Fındık. Fındık. Aa kuş gördü Fındık. Bak kuşa gidiyor.
Anne sonra.
Geleceğim, dur kuşa bir bakıp geleceğiz. Fındık kuş gitti gitti.
Fındık.
Aa abi gelmiş bak. Ali abi geldi Fındık. Ali abi gelmiş. Fındık abi gelmiş.
Bana bak.
Şu kuşa baktı çünkü kuşu yakalamaya çalışıyor.
Wow.
Bak benden kaçıyor.
Kaçtı. Çünkü patenlerinden dolayı.
Çok ses çıkartıyorum diyor.
Evet. Bence korkuyor. Bak Ateş kendi kendini sallamayı öğrenmiş.
Ha?
Bak. Bayağı sallanıyor.
Vallahi ben yapamıyorum onu.
Bayağı sallanıyor bence.
Anne abim sağlasın.
Çözmüş Ateş bu işi.
Anne abim.
Abisi senin sallamanı istiyor kardeşini. Sallar mısın lütfen? Ali patenlerle zor olmuyor mu yürümek ya?
Yok.
<laughs>
Normal ayakkabı
Hadi kaymak neyse de yürümek zor değil mi?
Abi hırsı sağla. Hırsı.
düşersin.
Hayır bir şey olmaz. Korkmam abi.
Fındık Ateş Ali üçlüsü.
Patenlerle olmuyor ki ama.
Anne o zaman annem sağlasın.
Düşebilirsin ama. Fark etmez ki, böyle iyi bence şu anki hızın. Bak Fındık yine kendini çimenliğe attı. Yine bir koku aldı Fındık Hanım.
Ateş uçuyor anne.
Çok da uçmasın Ali'cim, abartmayın. <laughs> Abartmayın.
Uçuyor.
Sonra karşı duvarda bulmayalım çocuğu.
Fındığın üstüne atlayacak.
<laughs> Birazdan yukarıya itiyorum.
Oo. Oo.
Yukarıya.
Bak.
Sen kaydıraktan niye kaymadın? Bak ne güzel kocaman kaydırak var.
Ki
Mavi mavi.
Şimdi ateşi bir durduracağım, ona bir şey göstereceğim bu sefer.
Ne göstereceğim?
Salıncaklarda.
bu kanda durabiliyor.
Ha, kesin çevireceksin değil mi çocuğu? Döndüreceksin.
Evet.
Hep öyle yapıyorsunuz değil mi?
Yapalım.
O en eğlencelisi yani.
Ateş bereni çıkarabilirsin. Çok da soğuk değil bence şu an. Terlemişsin hatta. Saçlara bak.
Anne.
<laughs>
Anne bırak.
Ateşin saçlara bak. Kendinden geçmiş.
Dur ya. Patenle zor oluyor ki. Yapardım da normalde. Patenle duramıyorum rahat.
Olmuyor mu? Ama dikkat et bak sıkıştı.
Biraz koşar.
Hı?
Şu dur.
Başın dönmüş olabilir mi? Oo, gel keyfim gel. Oo, bir o yana bir bu yana.
Gel kocam gel. Gel kocam gel.
Gel keyfim gel. Ben seni çıkarayım mı? Başın dönebilir. Yavaş. Var mı bu baş dönmesi?
Hiç olmuyor.
Yok mu?
Şimdi nereye bineyim?
Şimdi mi?
Aşağı gitmek istiyorum.
Şurada bisikletin var ama bisikletini park ettin. Ona binmen lazım aşağı gitmek için. Önce bisikletine binmen lazım. Bisiklet parkta seni bekliyor.
Yukarı gidelim.
Önce ne yapıyorsun? Emniyet kemerini mi açıyorsun?
Ne kemer yüzü açılabiliyor.
Öbür taraftan sanki açılıyor. Ha, oradan mı?
Burada açılıyor.
Yavaş. Kemerini tak şimdi. Kay bakalım. Tak bakalım. Tak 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 tak. Dur.
Nasıl kaydın kızım?
Tamam. Tamam mı şimdi?
Ateşimi yaktım.
Hadi gidelim.
Ay gidelim.
Nereye gidiyoruz?
İnsan yukarı gideceğiz.
Yine nereye yolculuk? Yukarıda bir şey yok ki.
O zaman aşağı.
Aşağıdaki parka mı gidelim son kez?
Söyleyin bu evimiz ondan sonra yukarıdaki parkı birazdan göstereceğim.
Başka yukarıda park yok ki burada.
Hayır birazdan göstereceğim.
Aşağıda park var.
Aşağıda ne olduğunu göstereceğim. Sen hiç aşağı gitmedin. Buraya gittim ama aşağı gitmedim.
Şimdi gidelim mi gitmeyelim mi aşağıya?
Gideyim.
Gitmek istiyorsun yani.
Şimdi aşağıda çok güzel. Bir şeyler gör.
Ne var aşağıda?
Söyleyemem.
Nasıl söylemezsin?
Sürpriz kaçarım.
Sürpriz kaçar. Oo, bana sürpriz mi hazırladın? Ha?
Öyle bir şeyler var. Şimdi gitsince.
Nasıl bir sürpriz? Gidince mi göreceğim?
Evet.
Parkta nasıl bir sürpriz olabilir ki Ateş?
Ben sorabilir miyim?
Ha?
Ben sana söylemedim ki.
Sen gizlice parka gelip sürpriz mi hazırladın? Ama aşağıdaki park bayağı kalabalık gibi görünüyor.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Biliyor musun? Bisiklete binmeyi seviyor musun? Çünkü yorulmuyorsun değil mi? Oh, gel keyfim gel.
Herkes mi gel?
Gel keyfim gel.
Herkes.
Keyif yapıyorsun. Ateş, aşağıdaki park çok kalabalık ama. Ha?
Bir hayal görmedim.
Ne?
Bu hayal görmedim. Söyleyeyim mi ne var?
Bak orada şey var. Zıplama şeyi vardı ya. Trambolinler var.
Trambolinler.
Trambolinlere mi önce gidelim yoksa önce aşağıdaki parka mı gidelim?
Trambolin.
İyi tamam, sen bilirsin.
Ama birazcık kalabalık sanki.
Ne yapacaksın?
Birazcık kalabalık var.
Ne yapacağım peki? Nerede oynayacağım?
Burada ne yiyebiliriz?
Hadi gidelim. Yokuş aşağı çimenden. Hı? Hmm.
Şimdi yeter, yeter, yeter.
Şimdi yeter mi? O zaman dur, arabamızı yine park edeceğiz. Hadi arabanı park et. Zıplama alanlarına. Hadi bakalım in.
Şimdi buradan da açılıyor.
Nerede kemerin?
Burada açılıyor.
Aç bakalım. Yavaş, yavaş. Zıp zıp ateş.
Anne gel.
Oo.
Anne gel.
Geliyorum. Ama terleyeceksin, o zaman montunu çıkaralım.
Olur. Ha?
Şapkamda.
Şapkanı çıkartmayalım çünkü saçların neyse birazcık şey yap da çok kötü olmuş saçların, biliyor musun? <laughs> Berenin altında. Güzel mi zıplamak?
Şimdi anne gel şimdi.
Hadi benimle.
En iyi hareketi.
Hadi en iyi hareketini göster. En iyi zıplamanı göster bana. Yavaş. Hoppa.
Şimdi.
Şimdi bir daha.
Şimdi en iyi.
Daha mı iyisi? Gel bakalım ne kadar iyi zıplıyorsun. Geliyor, geliyor, geliyor. Ateş geliyor. Zıp zıp. Zıp zıp.
Bu çok sert.
O çok mu sert? Ama güzel o. Yumuşak olanlar daha kötü oluyor. Hadi biraz daha zıpla bakalım. Hadi bir daha bir hareket göster bana. Ne kadar uzağa gidip gelip atlayabiliyorsun.